Sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar, bakalım bu haftanın aşk mesajları nelermiş sevgili Başaklar için. Şimdi burada bir tartışmalı bir durum var. Hatta başka birisi nedeniyle olan bir tartışma. Bir üçüncü kişi nedeniyle olmuş ve burada bazı gerçekler ortaya çıkacak Başak Burcu. İki kişi arasına giren bir üçüncü kişi nedeniyle ortalık karışıyor. Ve burada kimin ortalık karıştırdığı, ne yapmaya çalıştığı ortaya çıkacak bu hafta diyor. Ve herkes rahat bir nefes alacak, herkes yerini bilecek. Biraz ben burada hadsizlik yapan birisini görüyorum. Belki de sizin ilişkinize karışıyor hiç haddi olmadan ama bu kişi ortaya çıkıyor ve onunla belki de ilişkinizi kesiyorsunuz. Yani bağlantınızı kesiyor olabilirsiniz. Artık ben seninle görüşmeyeceğim e, diyor olabilirsiniz. Veya hani bu kişi ikinizin de tanıdığı birisi ise ikiniz de bu kişiyi artık dışlayacaksınız ya da e, tamam artık lütfen bizim ilişkimize e, burnunu sokma diyeceksiniz. Belki de böyle bir süreçten bahsediyor. Peki devam edelim. Milletin işi gücü yok, böyle karışıyorlar sevgili Başaklar. Şimdi kılıç üçlüsü, para dörtlüsü ve kılıç dörtlüsü. Sen birinden özür bekliyorsun. Sen birinden sana gelip bir şeyler söylemesini ve bir şeyleri geri almasını bekliyorsun. Sana göre haksızlığa uğradın ve bu özrü hak ediyorsun diyor. Ve aslında bu deminki olayla bağlantılı olabilir. Bu kişi hata yapıyor çünkü başkalarının aklıyla hareket etmiş. Bu sebeple hata yapmış, belki bir arkadaşı, belki bir yakını ve senin haklı olduğunu anlayıp sana gelmesi, özür dilemesi söz konusu olabilir gözüküyor. Ve sen ne zamandır ben bunu bekliyorum zaten diyorsun şu anda. Ve haklısın. Çünkü e, o da bunun farkına varıyor. Ve burada aşk sevgili Başak Burcu. Ee, sen bu kişiyi çok geçmişten beri, eskiden beri tanıyorsun. Ve aranızda eskiden beri bir bağlantı var. Sanki birbirinizi uzun süredir tanıyorsunuz ama e, böyle aranızda bir ilişki de olmamış, platonik kalmış gibi görünüyor. Burada e, sanki hani ikinizin de böyle hayatlarına birileri gelmiş, e, siz de bunlardan haberdar olmuşsunuz. O seni tanıyor, sen onu, belki biraz arkadaşça bir bağlantı var ama duygular çok net. Sanki artık bu duyguların söylenmesi gerekiyor. Bir noktada açığa çıkması gerekiyor diyor. Ve e, O hafta bu hafta olabilir. Belki de ikiniz de doğru kişinin birbiriniz olduğunu çok iyi biliyorsunuz ve bu hafta birbirinize bunu e, söyleyecek olabilirsiniz sevgili Başaklar. Ve devam edelim bakalım. Evet, burada. Burada çok uzun süredir yine e, size adım atmayı bekleyen, sizi izleyen, sosyal medyadan belki bakan böyle profilinize ama hayatı, arkadaş çevresi çok hareketli, hızlı olan birisi var. Bu kişi böyle bir gün orada, bir gün burada çok aktif bir hayatı var. E, fakat bir taraftan da sizi de izliyor, hani orada ne yapıyorsunuz diye. Bu kişi biraz e, stalker gibi geliyor bana, takip ediyor böyle siz ne yaptığınızı. E, ama hani ne gelmiş ne gitmiş. E, bu hafta böyle bir ondan mesaj haber alabilirsin. Hatta sen şöyle diyorsun belki de, ya o kadar sürekli bana bakıyor, izliyor, işte like'lıyor, yorum atıyor ama hiç kendisini göremedim bu kişinin, hiç ortaya çıkmadı. Bu hafta belki de kendini gösterecek artık. E, çünkü senden de aldığı dönüşlere göre biraz ona göre kendini ayarlayacak gibi görünüyor. Bu gizli gizli de değil aslında. Seni böyle izleyen kişiden bu hafta bir mesaj alman söz konusu olabilir. Şimdi aklından kalbinden geçen o soruyu sor bakalım sevgili Başak Burcu. Kartlar ne söyleyecek? üç tane kartımız var. Bu arada eğer ki kendin için detaylı uzun tarot yorumları istersen, senin için böyle kartlar açalım, detaylı yorumlar yapalım istersen aşağıda link var, melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Senin için detaylı uzun yorumlar yapabiliriz. Şimdi tekrar sorumuza odaklanalım. Bakalım bu haftanın aşk mesajı nedir sevgili Başak Burçları için? Burayı seçtiyseniz bir haber geliyor, bir mesaj geliyor ve burayı seçtiyseniz ciddi bir ilişki, uzun süreli bir ilişki, belki de bir evlilikle ilgili gündem, konuşma aranızda geçebilir. Ve burada, e, belki de gerçekten beklediğiniz o sağlam mesaj, o sağlam dönüş, yani havada değil de, e, havada kalan konuşmalar değil de gerçekten sağlam, arkası dolu, verdiği sözü tutacak olan bir kişiye işaret ediyor bu haftanın mesajı. Peki, yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve linkimiz aşağıda bireysel sorularınız için. Tekrar görüşmek üzere.